Selamünaleyküm arkadaşlar. Bavin'den sesleniyorum. Dün gece akşam üzeri daha doğrusu motorcu Çakır arkadaşım bir tane ebabil getirdi. Bakın genç bir birey ama hani muhtemelen uçuşlar yaparken, deneme uçuşları yaparken arabasının camına çarpmış. Dün biraz bitkin gibiydi ama bugün çok güzel. Umarım uçurmayı başarırız. Daha önce de bir ebabil yine aynı boyutlarda, muhtemelen o da genç bir yavruydu. Salmıştık biliyorsunuz. Bu da ikincisi oldu. Bu yıl iki defa ebabil salmak nasip oldu. Arkadaşlar çok kısa bir bilgi de vereyim. Ebabiller biliyorsunuz havada gezen türler, yani genelde beslenmesini bile havada yapan türler. Tutunma, yani dallara tutunma ya da ağaçlara konma gibi bir maalesef hareketleri yok. Duvarlara tutunup duvarda tırmanabilme özellikleri çok kuvvetli. Yani hani aynı ne bileyim bir fare gibi duvarlarda gezinebilirler ya da kayalıklarda gezinebilirler. Genelde yüksek yerlerde yuvalamayı tercih ediyorlar. Hani ebabil kuşunu görmek gerçekten de herkese nasip olmaz. Dokunmak herkese nasip olmaz. Bize de nasip oldu. İlginç bir bilgi daha var. Yani mesela yavrular çıktıktan sonra bazı ülkelerde, tabii her yerde geçerli değil, yuvalarından yemek yapılıyor arkadaşlar. Çorba yapılıyor. Çok tercih edilen bir ve lüks olan bir şey, yani yemek çeşidi. Ve yani dediğim gibi ebabiller güzel kuşlar, nadir görülen kuşlar ve toplum tarafından sevilen kuşlar. Şimdi salımını yapalım. Ay. Başarısız. Bir daha yapalım. Hemen indimi aldım. Allah'tan bu civarda kedi falan yok. Hani ebabiller yerden kalkamaz arkadaşlar. Hani mesela yüksek bir yerlerden atmak lazım ya da bırakmak lazım. İşte yine süzülüp uçmaya devam etmesi lazım. Yani yerden kalkacak bir kuş değil. Bakalım ikinci denememiz ne olacak? Heh, hadi hadi. Heh. Üçüncü deneme. Bu sefer de erik ağacına çarptı. Da uç dallarına da takıldı. Ama bak farkındaysanız rüzgar çıkıyor. Tam sabah saatleri rüzgar da çok güzel çıkıyor. Şimdi daha yükseğe atarak uçmasını sağlayacağız inşallah. Uçarsa çok mutlu olacağım. Uçmazsa o zaman yapacak bir şey yok. Milli Park'a teslim edeceğiz. Bakalım ne olacak. Hadi Ebabil. Bir daha rüzgar gelsin, gidiyoruz. Bu rüzgar. Bu rüzgar. Hadi bakalım. Hah, çok güzel. Devam et. Çok güzel. Hah, hadi. Çok güzel. Tamam. Oh. Çok güzel. Süzülerek gitti vallahi. Süper. Tamam, bu sefer başarılı arkadaşlar. Üçüncü denemede kuşu uçurmaya başardık. Çok iyi oldu. <laughs>